Merhaba hanımlar, size şahane bir üçlü takım getirdim. Yine sezona damgasını vuracak modellerden bir tanesi. 5 renk seçeneğimiz var. Lacivert, haki, kiremit, siyah ve bir de üzerimdeki mor rengimiz mevcut. Birlikte yakından inceleyelim hanımlar. Dış ceket, iç tunik ve pantolondan oluşuyor takımımız. İç tuniğimizin kolu uzun koldur. Dış kabımız kaprikol. Şöyle kol kenarlarında çok güzel taş işlemelerimiz var ve yakasında da yine aynı şekilde. Ölçülerimiz nedir?
İç tunik 105 santim, dış ceket 125 santim, pantolonumuz 100 santim.
Şöyle arkadan da göstereyim hanımlar. Çok güzel cep detaylarımız var. Pantolonumuzun beli lastikli, likralı esnek tilde kumaştır. 4 mevsim rahatlıkla kullanabilirsiniz. 1, 2, 3, 4 beden şeklinde 38-52 beden aralığımız. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyorum.